Sürekli yorgun musunuz? Sabahları uyanmak zor mu geliyor? Ya da unutkanlık, dalgınlık mı yaşıyorsunuz? Belki de sorununuz enerji eksikliği değil, B on iki vitamini eksikliği olabilir. Sinir sisteminizden hafızanıza, hatta kan hücrelerinize kadar her şey bu küçük ama hayati vitaminle çalışıyor. Peki B on ikiyi yeterince alıyor musunuz? Almazsanız ne olur? En çok B on iki hangi gıdalarda var? Gelin birlikte bakalım. Kırmızı et B on iki vitamini için mükemmel bir kaynaktır. seksen beş gram kırmızı et günlük B on iki ihtiyacımızın tamamını karşılar. Aynı zamanda folat, niasin, demir, çinko, potasyum ve protein açısından da zengindir. Yağlı balıklar sadece omega üç değil, aynı zamanda B on iki vitamini açısından da çok güçlüdür. Sardalya, ton balığı, somon ve alabalık bu gruba girer. iki yüz gramlık bir somon balığı porsiyonu günlük B on iki ihtiyacınızın iki buçuk katını karşılar. Yumurtadaki vitamin ve minerallerin çoğu sarısında bulunur. Bir yumurta sıfır nokta beş mikrogram B on iki vitamini içerir. Ayrıca protein, potasyum, kalsiyum, kolin, A vitamini ve D vitamini sağlar. Süt, peynir ve yoğurt gibi süt ürünleri iyi birer vitamin ve mineral kaynaklarıdır. yüz yetmiş gramlık bir kase yoğurt bin dokuz yüz yirmi sekiz mikrogram B on iki vitamini içerir. Bu miktar günlük ihtiyacın yüzde ellisine denk gelir. Midye, istiridye ve ıstakoz gibi kabuklu deniz ürünleri de mükemmel birer B on iki kaynağıdır. Organ etleri, özellikle karaciğer ve böbrek B on iki açısından en yoğun kaynaklardandır. seksen beş gram karaciğer, altmış mikrogram B on iki vitamini içerir. Bu rakam da günlük önerilen B on iki ihtiyacının yaklaşık yirmi beş katıdır. Peki B on iki neden bu kadar önemlidir? Çünkü B on iki vitamini vücuttaki birçok hayati fonksiyon için gereklidir. Bunlar, sinir ve beyin hücrelerinin sağlığının korunması, odaklanma ve hafıza gibi bilişsel işlevlerin desteklenmesi, kırmızı kan hücrelerinin yapımı ve kansızlığın önlenmesi, enerji üretimine katkı, göz sağlığının korunması, D N A'nın kopyalanması ve düzenlenmesi ve doğuştan gelen anormalliklerin önlenmesine yardımcı olmasıdır. Gördüğünüz gibi B on iki vitamini sadece bir vitamin değil, adeta bir yaşam destekçisidir. Beslenmenize dikkat ederek bu hayati vitamini eksiksiz almak mümkün. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.